Bugün Dünya Engelliler Günü. Engellilerimiz ve ailelerini sevgiyle, saygıyla kucaklıyoruz. Onlar her gün engellerle yaşıyor ülkemizde. Ama kastettiğim sağlıktan dolayı olan engelleri değil. Devleti yönetenlerin onlara hele de Covid sürecinde ihtiyacı olanları sağlamak yerine neredeyse sorunlarını yok sayan bir görmezden gelmezliği yüzünden engellilerimizin sorunları kat be kat artmış vaziyette. Engellilerimiz için gerekli erişilebilirlik koşullarını ve fırsat eşitliğini sağlamak devletlerin görevi ve maalesef onlar her gün ülkemizde ihmallerden kaynaklı olarak yeni engellerle mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Ne diyorum anlatayım. iki bin on bir yılında TÜİK tarafından nüfus ve konut araştırması ile Türkiye adlı bir modelleme yapılmış ve ülkemizde dört milyon sekiz yüz yetmiş altı bin kişinin en az bir engeli var diyor araştırma. Yıl iki bin yirmi, dokuz yıl geçmiş. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı raporlarında hala iki bin on bir istatistikleri kullanılıyor, iyi mi? Bakanlık görmüyor engellileri. Ve Ulusal Engelli Veri Sistemi'ne kayıtlı Mart iki bin yirmide iki milyon beş yüz otuz üç bin engellimiz var. Yani bakanlığın bu veri sistemi yüzde ellisini kapsayabiliyor. Bu sisteme ulaşmak çok zor ve devlet gitmiyor engelliye. Diyor ki gel kendin kayıt ol. Dolayısıyla yok sayıyor. Bakınız, engelli yardımı bir hükümet icraatı değil. Zaten sosyal devletin olması gerekeni ve ülkemizde kırk dört senedir var bu yardım. Süleyman Demirel zamanında bin dokuz yüz yetmiş altıda yürürlüğe girdi kanun. yirmi yedi hükümet geçti. Düzenlemeler yapıldı ama on sekiz yıldır sizin yapmadığınız düzenlemelerle ve gelinen noktada engellilerimiz hiç bu kadar kötü duruma düşmediler. Bugün ödenen meblağ çok az. Zaten tahmin edemeyeceğiniz güçlüklerle karşılaşıyorlar. Açlık sınırı iki bin dört yüz otuz bir lira olan ülkemizde beş yüz altmış yedi lira engelli aylığı var. Ve yüzde yetmiş üzeri olan vatandaşların da sekiz yüz elli dört lira. Bunların derhal artırılması gerekli değerli arkadaşlar. Bakın şimdi bir de ne çıktı karşımıza? Engelli vatandaşımıza gitmesi gereken bu yardımlarda bile usulsüzlük yapmışsınız. Sayıştay iki bin on dokuz raporuna göre her ay kırk bin yedi yüz kırk altı kişi ulusal engelli veri sistemine kayıtlı olmadan, otuz bin altı yüz otuz üç kişi ise engelli raporu olmadan devletten evde bakım ödemesi almış. Yine engelli sağlık raporu olmayan doksan beş bin dokuz yüz on yedi kişiye engelli yüzde kırkın altında olmasına rağmen yirmi iki bin kırk dokuz kişiye de her ay engelli aylığı ödemesi yapılmış diyor Sayıştay. Bu şüpheli ödemelerin miktarı bir milyar sekiz yüz on bir milyon lira. Bunu açıklamanız lazım. Şimdi devlet tek başına ye-, destek olması yetmiyor. Engellilerimizin hayata aktif vatandaşlar olarak katılması için bir takım düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Mesela Avrupa kaynaklarını engelli istihdamını artırmaya kullanıyor. Ee, mesela Belçika'da devlet iş yerlerine ekstra ödenek sağlıyor engelliler için. Türkiye'de nedir halimiz bakalım. İstihdamda engelli kotası son derece yetersiz. Bizde elli üzerinde çalışan olan sektöre yüzde üç, kamu işyerlerinde ise yüzde dört kota var. Memurlar için yine yüzde üç. Engelliler bağırıyorlar, her platformda bağırıyorlar, bize ulaşıyorlar, her yerde duyun sesimizi diye. Ama siz engelleriniz yüzünden kendi İşitmez kulaklarınızla duymuyorsunuz onları. Yani bizim kota üzerinde on bin dört yüz seksen iki engellimiz çalışıyor. Kimse kota üstünde engelli çalıştırmaya teveccüh etmiyor demek bu. Nasıl etsin? İşverenlerin de durumu ortada. Siz yapacaksınız, siz sağlayacaksınız bunları. Ve kotaların doldurulmadığı yirmi beş bin sekiz yüz elli bir iş pozisyonu var ama engellilerimiz bu işlerle buluşturulamamış, iyi mi? Halbuki Almanya'da on beş üzerinde, Fransa'da yirmi üzerinde çalışanı olan kamu ve iş yerlerinde engelli kotası yüzde altı. Şimdi sizin en az yüzde beş olmalı ama yüzde altı istiyor engelliler. Duyun sesimizi. Ve iş yerlerinin engelliler için düzenlenmesinde devlet aracı olmalı. Eğitimde, sporda bir takım sıkıntılar var. Onların düzenlenmesi lazım. Vaktim yok. Kaynaştırma eğitim modelinde iki yüz doksan beş bin altı yüz doksan yedi engelli öğrencimiz var. Okul binaları, araçları, gereçleri yetersiz. Özel eğitim kurumlarını artırmanız lazım. Açık öğretimde hala görme engelli vatandaşlarımıza kitap basıp yolluyorsunuz. Ve işitme engeli, görme engeli olan gençlerimiz E B A'dan faydalanamıyor. Spor kulüpleri, engelli spor kulüpleri yardımları, destekleri tam alamıyor. Çevre düzenlemeleri ve erişebilirlik çok önemli konular ama bu konuda çok yetersizsiniz. Ve kamu binalarının çoğu hala engellilerimize uygun değil. Otobüslerde sesli panolar, uyarılar yok. E, engelli rampaları yok, var olanlar bozuk, bankamatikler düz ayak değil, ilaçlar için sesli prospektüsler yok, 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 yok. Onlar için de yoklar ülkesi Türkiye. Ve trafik ışıklarının çoğunda ses yok. Şimdi diyorum ki bunları daha artırabiliriz. Engellilerimiz için bir de kalktınız. yüzde yüz erişebilirlik istediğimiz bir dönemde siz Covid on dokuz sürecinde ne yaptınız? Normalleştiniz ya, kronik hastalığı olan vatandaşlarımız izin, izinlerini devam ettirip engellilerinizin izinleri kaldırdınız. Yetmedi, iki bin yirmi E K P S S'yi iptal ettiniz, binlerce engellinin atamasına engel oldunuz. Bırakın ya, ne sınavı, atayın bu insanları. Atayın, sosyal devletseniz atayın bu insanları. Ve sosyal devletiz diyemezsiniz. Onları
Teşekkür ediyorum Sayın Cesur.